Sofi'nin Dünyası. Mitler. Ertesi sabah posta kutusunda Sophie'ye mektup yoktu. Okulda uzun ve sıkıcı bir gün geçirdi. Teneffüslerde Jorun'la ilgilenmeye özen gösterdi. Eve dönerlerken orman kurur kurumaz çadırla kamp yapmayı kararlaştırdılar. İşte yine posta kutusunun başındaydı Sophie. Önce Meksika damgalı küçük bir zarf buldu. Kart babasındandı. Babası evlerini özlediğini ve kaptanı ilk kez satrançta yenebildiğini yazıyordu. Bunun dışında sömestr tatilinde eve geldikten sonra gemiye beraberinde götürdüğü yirmi kilo ağırlığındaki kitapların hepsini okuyup bitirmişti. Ve evet, posta kutusunda üzerinde kendi adı yazılı bir sarı zarf da vardı. Sophie çantasıyla diğer mektupları eve bırakıp geçide koştu. Zarftan daktilo kağıdıyla yazılmış sayfaları çıkartıp okumaya koyuldu. Mitsel dünya görüşü. Merhaba Sophie. Anlatılacak çok şey var. En iyisi bir an önce başlamak. Felsefe deyince Yunanistan'da milattan önce altı yüz yıllarında doğmuş yeni bir düşünüş biçimini kastediyoruz. Bundan önce insanların tüm sorularına çeşitli dinler yanıt getiriyordu. Bu tür dini açıklamalar mitler yoluyla kuşaktan kuşağa aktarılırdı. Mit, yaşamı açıklamaya yönelik tanrısal anlatıdır. Binlerce yıl boyunca felsefi sorulara dinsel açıklamalar getirilmiştir. Yunanlı filozoflarsa insanlara bu yanıtlara güvenilemeyeceğini göstermek istemişlerdi. İlk filozofların düşüncelerini anlayabilmek için önce mitsel dünya görüşünün ne olduğunu bilmek zorundayız. Bunu İskandinavya'dan bazı mitsel kavrayışlarla örnekleyelim. Hemen yanı başımızdadır aradığımız şey çoğu zaman. Mutlaka elinde çekiciyle Thor'dan söz edildiğini duymuşsundur. Norveç'te Hristiyanlık yayılmadan önce insanlar Thor'un iki keçinin çektiği bir araba ile gökyüzünde dolaştığına inanırlardı. Thor çekicini şöyle bir salladığında şimşek çakar, fırtınalar kopardı. Fırtına sözcüğü de buradan gelir. Thor dön ya da Thor'un patlaması. İsveççe'de fırtına Aska'dır. Aslı As, Aka ve gökyüzünde tanrı gezintisi anlamına gelir. Şimşek ve fırtınaların ardından yağmur gelir. Vikingler zamanında toprakla uğraşanlar için yağmur son derece hayati bir öneme sahipti kuşkusuz. Thor'a bu yüzden bereket tanrısı olarak taparlardı. Yani niye yağmur yağar sorusuna verilen mitsel yanıt, Thor'un çekicini sallamasıydı. Yağmur olunca da tarlalar yeşerir, ekinler boy atardı. Toprakta yetişen bitkiler bunların nasıl büyüyüp meyve verdiği de anlaması güç şeylerdi. Ancak insanlar bunun yağmurla bir ilişkisi olduğunu anlayabiliyorlardı. Ve de yağmurun Thor'la bir ilişkisi vardı. Bu durum Thor'un en önemli tanrılardan biri oluşunun başlıca nedeniydi. Thor'un önemli bir tanrı oluşunun bir başka nedeni de tüm dünya düzenine ilişkindi.
Vikingler dünyanın insanların yaşadığı kısmının sürekli dış tehlikelerin tehdidi altında olan bir ada olduğuna inanıyorlardı. Dünyanın bu kısmına Midgard diyorlardı. Bu sözcük en ortadaki krallık anlamına geliyor. Midgard'da tanrıların evi Asgard'da bulunuyordu. Midgard'ın dışında Utgard yani dıştaki krallık yer alıyordu. Burada dünyayı her fırsatta mahvetmeye çalışan korkunç devler yaşıyordu. Bu tür kötülük dolu yaratıklara kaos güçleri de diyoruz. İskandinav dininde ve hemen tüm diğer kültürlerde insanlar iyi ve kötü güçler arasında nazik bir denge buluyorlardı. Devlerin dünyaya yapabilecekleri kötülüklerden birisi bereket tanrıçası Freya'yı kaçırmaktı. Bunu başarabilirlerse toprakta artık hiçbir şey yetişemez, kadınlar çocuk doğuramazlardı. Bu yüzden iyi tanrıların bunlara karşı durmaları çok önemliydi. Thor burada da önemli bir rol oynuyordu. Çekici yalnızca yağmur yağdırmakla kalmıyor, gerektiğinde tehlikeli güçlere karşı kullandığı bir silah oluyor ve ona neredeyse sınırsız bir güç sağlıyordu. Mesela çekicini devlerin arkasından attığı gibi onları öldürebiliyordu. Çekicini kaybetmek diye bir korkusu da yoktu. Çünkü çekiç bir bumerang gibi her seferinde ona geri dönüyordu. Bu, doğanın düzeninin nasıl korunduğunun ve iyi ile kötü arasında neden sürekli bir savaş olduğunun mitsel açıklamasıydı. Filozoflar da tam bu türden açıklamalardan kurtulmak istiyorlardı. İş yalnızca açıklamalarla da bitmiyordu. İnsanlar elleri kolları bağlı oturup kuraklık, bulaşıcı hastalık gibi felaketlerin başlarına gelmesini bekleyemezlerdi. Kötülüklere karşı savaşa geçen onlar olmalıydı. Bunu da çeşitli dinsel eylemler ya da ayinler yoluyla gerçekleştirirlerdi. Vikingler dönemindeki en önemli dinsel eylemlerden biri kurban adamaktı. Bir tanrıya kurban vermek, o tanrının gücünü arttırmaya yarardı. İnsanlar tanrıların kaos güçleriyle mücadele etme güçleri artsın diye kurban verirlerdi örneğin. Bu çoğunlukla bir hayvan kurban etmek şeklinde olurdu. Thor'a genellikle keçi kurban edilirdi. Tanrı Odin'e insan kurban edildiği de olurdu. Norveç'te en çok bilinen mitlerden biri Trmiskvida destanında anlatılır. Destana göre bir keresinde Thor uykuya dalar, uyandığında çekicinin yok olduğunu görür. Thor bu duruma korkunç sinirlenir. Elleri sinirden titrer, sakalı hırstan yerinden oynar. Arkadaşı Loke ile Freya'ya gidip ondan kanatlarını ödünç ister. Loke bu kanatlarla Jotunheim'a uçup Thor'un çekicini devlerin çalıp çalmadığını anlayacaktır.
Loke burada devlerin kralı Thrym'le karşılaşır. Thrym, çekici yerin yedi kat dibine sakladığını söyleyerek böbürlenir ve Freya ile bir evlenmezse çekici geri vermeyeceğini söyler. Anlıyor musun Sophie? İyi tanrılar korkunç bir rehin alışla karşı karşıyalar. Devler tanrıların en önemli savunma silahlarını ele geçirmişler ki bu akıl almaz bir durum. Devler Thor'un çekicini ellerinde bulundurdukları sürece tanrıların ve insanların dünyası üzerinde mutlak bir güce sahip olurlar. Çekice karşılık olarak da Freya'yı istemekteler. Ancak böyle bir değiş tokuş da olanaksız bir şeydir. Tanrılar tüm yaşamı bağışlayan bereket tanrıçasını verecek olurlarsa otlar sararır, tanrılar ve insanlar ölür. Sonuç olarak işler müthiş bir şekilde sarpa sarmış durumdadır. Korkunç tehlikeler doğuracak talepleri karşılanmadıkça Paris ya da Londra'nın orta yerinde bir atom bombası patlatacaklarını söyleyen bir terörist grubu düşünürsen ne demek istediğimi anlarsın. Mite göre Loke Asgard'a geri döner. Freya'dan gelinlik elbiselerini giymesini çünkü devlere gelin gitmesi gerektiğini anlatır. Ya maalesef, maalesef. Freya çok sinirlenir. Gidip devlerden birisiyle evlenecek olursa herkesin ona erkek delisi diyeceğini söyler. Bu arada Tanrı Heimdall'ın aklına parlak bir fikir gelir. Freya'nın yerine Thor'un gelin kılığına girmesini önerir. Thor'un saçlarını bağlayıp göğüs yerine taş koyarlarsa Thor kadına benzeyecektir. Thor elbette bu öneriden çok hoşlanmaz ama Freya'yı devlerin elinden kurtarmanın tek yolunun Heimdall'ın önerisine uymak olduğunu anlar. Sonuç olarak Thor gelin kılığına girer ve Loki'yi nedime olarak yanına alır. Loki, hadi kadın kadına Jotunheim'e gidelim der. Modern bir deyişle Thor ve Loki'nin tanrıların terörle mücadele polisi olduklarını söyleyebiliriz. Kadın kılığına girerek devlerin kalesini kuşatacak, Thor'un çekicini kurtaracaklardır. Jotunheim'e varır varmaz devler düğün şöleni hazırlıklarına başlarlar. Gel gör ki şölen sırasında gelin yani Thor koskoca bir öküzü ve sekiz koca balığı mideye indirir. Üç fıçıda bira içer. Thrym bu durumdan şüphelenir. Komando erlerinin foyasının ortaya çıkmasına ramak kalmıştır. Ancak Loke, Freya'nın Jotunheim'a gelmenin heyecanı içinde sekiz gündür ağzına tek bir lokma koymadığını söyleyerek bu tehlikeli durumun altından kalkmayı becerir. Thrym de bu kez de gelini öpmek üzere duvağı kaldırır. Ancak Thor'un keskin bakışlarıyla karşılaşınca korkuyla geri çekilir. Loke, gelinin düğün sevincinden sekiz gecedir gözüne bir damla uyku girmediğini söyleyerek yine durumu kurtarır. Thrym, bunun üzerine çekicin getirilmesini ve nikah sırasında gelinin kucağına konmasını emreder. Çekiç kucağına konunca Thor'un çok eğlendiği anlatılır destanda. Çekiciyle önce Thrym'i sonra da bütün devleri öldürür. Böylece terör draması mutlu bir sona kavuşur. Tanrıların Batman'i ya da James Bond'u Thor, kötü güçleri bir kez daha alt eder.
Mitin kendisi işte böyle Sofi. Peki ne anlatıyor bu mit aslında? Sadece komiklik olsun diye çıkmadığı bir gerçek. Bu mitin de açıklamak istediği bir şey var. Bir yorum şöyle olabilir. Kuraklık olduğu zaman insanlar niye yağmur yağmadığını açıklamak zorunda kalırlar. Devler Thor'un çekicini çaldı diye olmasın sakın diye düşündüler. Ya da bu mit mevsimleri açıklamak üzere yaratılmış olabilir. Kışın doğa ölür çünkü Thor'un çekicini devler çalmıştır. Bahar geldiğinde ise Thor çekicini tekrar ele geçirir. Mitler bu şekilde insanlara anlamadıkları şeylerin cevabını vermeye çalışır. Mitler yalnızca açıklamaya çalışmazla, çalışmakla kalmaz demiştik. İnsanlar çoğu zaman mitlerle ilişkili dinsel törenler de yaparlardı. Kurak ya da kötü geçen bir mevsimle ilgili insanların yapabileceği bu miti canlandırmak olabilirdi örneğin. Belki de köylülerden biri çekici devlerin elinden almak üzere göğsüne taşlar koyarak gelin gibi giyinirdi. İnsanlar böylece yağmur yağıp tarlada başaklar büyüsün diye aktif olarak bir şey yapmış olurlardı. Doğa olaylarını hızlandırmak için dünyanın pek çok farklı yerinde insanların bu şekilde mevsim mitlerini canlandırdıklarını biliyoruz. İskandinav mitolojisine şöyle bir değinmiş olduk. Thor ve Odin, Frey ve Freya, Hod ve Balder ve daha çok, pek çok tanrı hakkında sayısız başka mitler vardır. Filozoflar işin içine girmeden önce bu tür mitolojik açıklamalar pek çoktu. Felsefenin doğuşu sırasında Yunanlıların da mitsel bir dünya anlayışı vardı. Asırlar boyunca kuşaktan kuşağa tanrıların öykülerini anlatmışlardı. Eski Yunan'da tanrıların adları Zeus ve Apollo, Hera ve Athena, Dionysos ve Asklepios, Herakles ve Hephaistos'tu. Bunlar tanrılardan sadece birkaçıydı. Milattan önce yedi yüz yıllarında Yunan mitlerinin çoğu Homeros ve Hesiodos tarafından yazıya geçirildi. Bu yeni bir durumun ortaya çıkmasına neden oldu çünkü mitler yazılır yazılmaz onları tartışmak da mümkün hale geldi. İlk Yunanlı filozoflar Homeros'un tanrı öğretisini eleştirdiler. Çünkü tanrılar fazlasıyla insan gibiydiler ve bizim kadar bencil ve güvenilmez idiler. İlk kez mitlerin belki de yalnızca insanların uydurması olduğu söylendi. Mitlerin eleştirisini yapan filozoflardan biri, milattan önce beş yüz yetmiş yıllarında yaşamış, yaşamış Ksenofanes'tir. İnsanlar kendilerine bakarak tanrıları yaratmışlardır der Ksenofanes. Tanrıların biz insanlar gibi doğduklarına, bizim gibi vücutları olup bizim gibi giyindiklerine ve konuştuklarına inanmışlardır. Siyah derililere göre tanrılar siyah derili ve basık burunludur.
Trakyalılara göre ise mavi gözlü ve sarışın. Ve evet, eğer öküzler, atlar ve aslanlar resim yapabilselerdi, tanrıları öküz, at ve aslan gibi çizerlerdi kuşkusuz. Tam bu çağlarda Yunanlılar Yunanistan, Güney İtalya ve Küçük Asya'da pek çok şehir devleti kurdular. Bedensel çaba gerektiren tüm işleri köleler görürken, özgür yurttaşlara politika ve kültürle uğraşacak bol zaman kalıyordu. Bu kent ortamlarında insanların düşünce biçimlerinde müthiş ilerlemeler oldu. Birey artık tek başına toplumun nasıl örgütlenmesi gerektiğini sorgulayabiliyordu. Aynı şekilde birey, hazır mitlerin açıklamasına inanmak zorunda kalmadan felsefi sorular sorabiliyordu. Böylelikle mitsel düşünce tarzından deneyim ve sağduyuya dayalı bir düşünüş biçimine geçildi diyoruz. İlk Yunan filozoflarının amacı doğal süreçlere doğal açıklamalar getirmekti. Sophie büyük bahçede dolanıp duruyordu. Okulda öğrendiği her şeyi unutmaya çalıştı. En önemlisi doğa bilgisi dersinde öğrendiklerini unutmaktı. Başka hiçbir şey bilmeden bu bahçede doğup büyümüş olsaydı baharı nasıl algılardı kim bilir. Niye durup dururken yağmur yağdığına dair bir şey uydurmaya mı çalışırdı? Niye karın yok olup güneşin gökyüzünde yükseldiğine de bir açıklama kurar mıydı acaba? Evet, mutlaka böyle olurdu. Böylece başladı uydurmaya. Soğuk kış sarmıştı yeryüzünü çünkü kötü kalpli Muryat güzel prenses Sikita'yı soğuk bir mahzene hapsetmişti. Ancak bir gün cesur prens Bravato gelip prensesi kurtardı. Sikita o zaman mutluluktan dans etmeye başlayarak zindanda yazdığı bir şarkıyı söylemeye başladı. Toprak ve ağaçlar öyle duygulandılar ki hemen o an karlar gözyaşına dönüştü. Ama o zaman da güneş gökyüzünde yerini alıp tüm gözyaşlarını kuruttu. Kuşlar Sikita'nın şarkısını söylemeye başladılar ve güzel prenses sarı saçlarını çözüp lülüleri toprağa düştüğünde yerde nilüferler açtı. Sophie hikayesini pek beğendi. Mevsimlerin nasıl değiştiğini hiç öğrenmemiş olsa, uydurduğu bu hikayeye inanmaktan başka bir şey yapamayacağına emindi. İnsanların her zaman doğada olup bitenleri açıklama ihtiyacını duymuş olduklarını anlıyordu. İnsanların bu tür açıklamalar getirmeden yaşamaları olanaksızdı belki de. Bu yüzden bilimin olmadığı o çağlarda bütün bu mitleri uydurmuşlardı.